Şimdi bir tane hayvanımız doğum yapıyor. Yarım saat önce vardıydım. Arka bacakları çıkmış. Tabii beni görünce strese giriyor hayvanla. Hayvan strese girmesin diye ben şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim. Yarım saat geçti. Şimdi çiftliğimize gidip bakalım hayvan ne yapmış, doğurabilmiş mi? Onu bir kontrol edeceğiz. Burada sıfır dereceye yakın. Bir laf vardır. Mart kapıdan baktırı, gazma gürek yaktırı diye.
Vallahi yaktıracak. Karakola bir, bir girsen direkt selamun aleyküm hadi bir otağı düşlerin diyeceksin direkt.
<laughs> Hemen yorgan altına gireceksin ha.
<laughs>
Kuyunun duyurusunu yaptın.
Heh, onu da pis ben yapmadım bunu. Sen bir ben çeviren şöyle kamerayı.
Abi yapaydın.
Sen niye video atmıyoruz kuyu videosu?
İlahi ya Rabbi, ordumuzu karada, denizde, havada, daima ve her zaman mensur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Vatanımızın doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde, vatan için, bayrak için, mukaddesat için, dini mübin için, ezan için canlarını, en değerli varlıkları olan canlarını seve seve feda eden şühedaya rahmet eyle. Gazilerimize, geride kalan gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde hayırlı ve uzun ömürler nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu evlatları yetiştirip vatan satına gönderen, hudutlarda, nöbetlerde bekleyen bu yavrularımıza sen güzellikler, sen yardım ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen buyuruyorsun ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde beyan ediyor. Hudutta bekleyen gözü nar-ı cahim yakmaz, cehennem ateşi ulaşmaz diyor. Allah korkusundan dökülen gözyaşını cehennem ateşi yakmaz diyor. İlahi ya Rabbi, bu yavrularımıza, vatan nöbetinde bulunan yavrularımıza sen kolaylıklar ihsan eyle. Ya Rabbi, onları çeşitli gazalardan, belalardan, musibetlerden, görünür görünmez afatlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Azameti hudara ve icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Yaptığımız ibadet, taatlerimizi eksikleriyle kabul eyle. Bizleri kendine layık, Resulüne layık ümmet eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. İyyâke na'budu. Kazasız belasız yavrum inşallah. Hadi bakalım. Kazasız. Şimdiden üşümeye başladım yavrum. Ha,
Sağlığına güle güle o gelsin.
Kenara gel.
odaya geçersin.
Hocana da bir sarıl ilk önce.
Öyle ucuz yok öyle.
Helal olsun. Ne demek İsmail? Hayırlı yolculuk. Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Sağlığına güle güle varı gelirsin inşallah. Sağ olun, güle güle var.
Benim güle güle git gel. Sağ ol abi. Sen lazımsın bana.
Kameramanlığı yapan Mehmet'e çok teşekkür ederiz. Söylemek istediğim şey var mı Mehmet?
Hoş geldiniz.
Yok. Eyvallah. Selamünaleyküm abilerim, ablam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda İsmail'imizi uğurluyoruz. Başlıktan anlayacağınız kadarıyla.
Evet.
Şimdi İsmail'in duasını yaptık. İsmail'im dedi ki arabanın arkasına o şimdi asker yazısını yapıştıracağız.
O simge asker.
Bu işlemi Yunus yapıyor. Yunus'um merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi. Nasılsın?
İyiyiz biz de. Arabanın arkasına o şimdi asker mi yazıyor?
Evet.
Evet. Bir de yanımızda Mehmet Doğan var. Mehmet Doğan Yolçatı köyünün medarı iftiharı. Bu da İsmail'imin teyzesinin oğlu oluyor değil mi?
Evet.
Teyzesinin oğlu İsmail'i geçirmeye gelmiş.
O yap.
Neler hissediyorsun Mehmet? Gururlu mu İsmail abinden?
Evet.
Evet, çok gururlu. İsmail'im sen neler hissediyorsun askerlik olarak?
Vallahi acarayacağım bu.
Acar heyecan var.
<laughs> Karda fırtınada askere gidiyor.
Şimdi sen...
Vatanı biz kurtaracağız arkadaşlar.
Evet, Mart'ın ikisindeyiz. İsmail'im Tokat'a askere gidecek. Yalnız Kütahya onu sürprizlerle gönderiyor abi.
Son gün.
Gar, kış, kıyamet devam ediyor.
Evet.
Üçge.
Mart ayında vallahi kar yağıyor. Arkadaş hava durumu kafaya girmiş.
Kafayı yememiş abi. Bir laf vardır.
Tokat'ta yağıştı. Vallahi Tokat var ya buradan soğuk.
Bir laf bir...
Sıfır, sıfır derece.
Hadi ya. Burada sıfır dereceye yakın. Bir laf vardır. Mart kapıdan baktırı gazma gürek yaktırı diye.
Vallahi yaktıracak. Bir karakola bir, bir girsen direkt. Selamun aleyküm hadi bir abi düşlerin diyeceksin direkt.
<laughs> Ama yorgan altına gireceksin ha.
<laughs>
Yunus'um bırak kardeşim o şimdi asker laf şeyini.
He onu bırak gari onu.
Aa, burada bir sohbet muhabbet edelim.
Evet,
Mehmet'im sen de şöyle yanlarına geç.
Evet Yunus, sen neler hissediyorsun? İsmail gidiyor şimdi.
Gidiyor. İşler bize kalıyor.
Bu yaz beraber kalacağız.
He.
İsmail'siz kalacağız. Yalnız olacağız.
Ben de hiç sen sonucun Ahmet abim.
İlk defa daha değil mi?
Evet.
Hiç daha böyle olmadıydı.
Çelik çiftliğinden ayrılmak çok zor geliyor adama ya.
E sen gidince D Z'nin oğlunu transfer etsek Mehmet'e.
Yedek spor.
Ha? <laughs> Gelir mi?
Geliriz ya.
Vallahi adamsın.
Gelmez o. Gelir.
Bu yalnız çok canavar ha.
Hmm. Hacı var.
Acar işçiman, pratik, bir de şoförlüğü de çok iyiymiş. Öyle duydum ben.
Aha.
Mehmet'im öyle mi?
Öyle ya.
Dirif adam.
Evet.
İsmail abisi gibi.
İsmail'im
Ben gibi kanka yanlamaya kalkam. <laughs>
etmez lan. Sanki böyle haylazlığı yok. Kaçta yola çıkıyoruz?
Dokuz buçuk.
Dokuz buçukta.
Sabah saat dokuzda oradayım.
Sabah saat ona on iki saat. Hayır on bir.
on saat.
On saat.
on birden mi ineceğiz sen?
He.
He.
on birde binecek. on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz da orada.
dokuzlarda mı?
Sabah dokuz.
Tabi daha o, zaten on ikide doğru Afyon'a kalkar.
Saat iki buçuğu al dedik bileti de.
Aha.
Ne yaptın emmi?
Evet baba, İsmail'i uğurluyoruz.
Tamam.
Ha, onların yanına mı gidiyor?
Arabayı alsın bir şey.
Ha.
Aa, arkadaki yası görse hiç saçma.
Babamın torunu gelmiş, onu karşılamaya gidecek.
Araba gelecek değil mi?
Ha, gelecek tabii.
Boşuna yapıştırdık çalmasın baba.
<laughs> Babama o şimdi
<laughs> İş çıkarttın ben bile. Ama
Çek arabanı
asker.
yakıştı ha.
oradan. Orası yapıldı.
Şöyle bir konvoy da yapacak İsmail'im.
Uzaktan çok güzel gözüküyor.
Giderken basın abanın kornalara.
Hı.
Hana.
Saat kaç olursa olsun
Abanın mı?
Hana.
abanın.
Öyle yalnız holiganlık yapmaya gerek yok İsmail'im.
Hana o şeyle molotoflar.
Ana oğlum ben sana diyecek.
Askere gitmeden bakan bir raporla alma.
Bende para yok. Bende para yok. Sen alacaksın.
Ne la?
Molotoflardan.
Gidip alıp gelen mi ilk dakikada?
Oho!
Oo Ali, Ali, Ali deme.
Ha.
Ale.
Ali de geldi.
Adamım gel. Gel buraya adamım. Tamam, çakıyı boş ver.
Evet Yunus'um.
Ne diyeceksin video anlat.
Muhabbetimiz birinci.
Ne yapıyorsunuz?
Videodasın şimdi.
Oradan bütün akrabalara selam.
Aleyküm selam.
Arasana.
Başka kimlere selam? İzleyicilere de selam mı?
Evet.
Başka?
Okuldaki arkadaşlarına, öğretmenlerine.
Okuldaki arkadaşlar selam.
Öğretmenlerine de selam söyle.
Öğretmenlere de selam.
İsmail son bir his, duygu, düşüncelerini alam. Şimdi bir korku var mı senin içinde?
Hiç korku moku yok. Valla acar üşüyor.
Heyecan var.
<laughs> Bu derece.
Üzüntü var, başka?
Bir de ağlama var ya. Dişten ayrılıyorsun emmioğullarım.
Ağlama. Ah.
Bir de bundan ayrılıyor.
Başka? En çok kimi özleyeceksin?
He?
En çok kimi özleyeceksin?
Anamı, babamı, çelik çiftlik.
Çelik çiftliğine.
Emmgile.
Vay. Mehmet Doğan'a?
Üstlerin canım.
Bunu
Ali'ye?
Ali'yi de üstlerik. Değil mi Ali?
Evet.
Ali kendini izle galiba bol bol.
Vay.
Tamam mı?
Evet Yunus'um, senin duygu düşüncelerini alam.
Bu kadar İsmail'e
Yunus'u gönderiyoruz
İsmail
uğurlayacağız işte.
galiba.
abim çok gidiyor. Onu çok özleyeceğiz.
Özleyecek mi?
Alacak mı?
Evet.
Öngür öngür abi bu.
Hadi ala bakalım.
Mehmet şey ağlamaz lan. Mehmet ağlamaz da Ali'yi bilmiyor.
Ben de orada ağlamam da takipçilere göstermeyeyim diye.
Ben ağlamam.
Otobüse bindim de tokada da ağlarım galiba. <laughs>
O kadar gidince
Hüngür hüngür.
Hüngür hüngür.
askerlikteki arkadaşlarına abone edeceğim mi hep bize?
Ben nereye geldim? Ben neredeydim?
Komutanın kapıya yapıştıracaksın linkini.
Ne yazacaksın? Linkine
Çelik çiftliği diye keçili kalem götürüyorum.
Alnına yazacaksın, alnına. Ne gereği var?
Kapıya yazacaksın ta.
Kapı, kapıya yazacaksın.
Hayır,
He.
Valla sen.
olmazsa şu kastama.
Kendimiz gibi korunmuş da yazacak burada.
<laughs> Yaşa lan.
Buradan bütün akrabalarıma selam, yengemgile de selam, dayımgile de selam.
Bundan seyredeyim mu?
Aleykümselam.
Herkese selam.
Mehmet senin söylemek istediğin selam ama yok mu?
Çabuk söyle.
Yol çatıda köyüne selam yollamıyor mu?
Çabuk söyle. Niye?
Yol çatı daha güzel.
Yollamıyor abi.
Bunları uğurluyoruz de.
Evet, karkış olmadan İsmail abimi
Ha.
Hadi bakalım İsmail öp.
yolluyoruz.
Hadi bakalım.
Aslan yeğenim benim.
Yakınlaşacak şöyle ha.
Hadi aslanım benim. Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Sağlığına gel.
Hadi ne?
İsmail abi seni özleyeceğim aklıma gelmez.
Hadi ya.
Gerçekten.
Paşam.
Seni özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi diyor.
Güle güle gel.
Vallahi şuna bak.
Kendine iyi bak.
Öp.
Nasıl ediyoruz? Ben götürüyorum değil mi?
Ha.
Aha, tamam.
Sen götür yani. Yarın kıyamet.
Aa İsmail'im ağlama galiba. Otobüste ağla da kimse görmesin gözyaşlarını.
Yok ağlamayacağız zaten emmi.
Yandım burada.
Ağlayacak gibi duruyorsun sanki.
Dursun dursun. Hadi sen de Yaşlı.
Korkuyorsan yanına yennenden katan bir tane.
Yok ya hiçbir şey.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz gelme olur.
Hadi.
Hadi bakalım.
Vay İsmail'im vay.
Lan senin içine kötü ediyorlar.
Vallahi insan bir duygulanıyor İsmail.
Sen Ahmet'im. Geldiğinde ben de beklerim. Bana da
Utanın lan, utanın lan İsmail'den utanın. Kocaman abi olacaksınız, İsmail sizden önce askere gidiyor.
Daha askere gitmedi.
Ya.
Yapacak bir şey yok.
Aman abi.
Sen bizim yerimize de git ya gel İsmail.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Ramazan'dan Ahmet'in yerine de yap gel.
Kendine git. Tamam ya.
Gel.
İsmail git işte.
İsmail.
Kankam benim.
altı on iki on sekiz ay.
Sağlığına bak ya kankam.
Mehmet senin de askere.
on sekiz ay yapsa benden bir ay yine eksik yapıyor.
Benim abim
Bizim yerimize de yapsa da.
Biz on sekiz ay yaptık lan.
Evet abi. Dışarıda yoğun kar yağışı nedeniyle hemen buradan uğurlayacağız. Tek araba gidecek.
Uğurlayacağız. Yine arabaya binerken ha.
Konvoyu yapamayacağız.
Evet.
Çadıra bir İsmail'i bir Atan Bey.
Evet, çelik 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 çiftliğinin eniştesi.
<laughs> Ali, Ali Aydın eniştemin YouTube'da kendisinin de çok güzel saz söz videoları var.
Mehmet Çelik çiftliğinin. Evet, çelik çiftliğinin eniştesi. Evet.
Oradan da girin Ali Aydın ismiyle izleyebilirsiniz abi.
Teşekkür ederim. Yalnız saz çalmaya başkaları geliyor, biz gelemiyoruz.
Yo sen de gelirsin. <laughs> Eğlencede falan bol bol çektik ya hani eniştemizin <laughs> videoları izlen abi.
Evet değerli takipçilerimiz, İsmail'imizi askere gönderdik. Şimdi bir tane hayvanımız doğum yapıyor. Yarım saat önce vardıydım. Arka bacakları çıkmış. Tabii beni görünce strese giriyor hayvanlar. Doğal olarak. Çünkü e, yakın bir temasımız yok. Sağmadığımız için ve de böyle önüne yem dökmediğimiz için bize pek alışık değiller. Hayvan strese girmesin diye ben şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim. Yarım saat geçti. Şimdi çiftliğimize gidip bakalım hayvan ne yapmış, doğurabilmiş mi onu bir kontrol edeceğiz. Abi Mart'ın dördündeyiz. İsmail askere giderken acayip bir kar yağdıydı. Hala duruyor. Havalar da acayip soğuk.
Şimdi giderken video çekiyorum. Takipçilerimiz geldiğinde hiç evi biz tarif etmeden gelip bulabiliyor. Yani yeni gelen takipçilerimiz olursa yine bu rotalardan evi bulabilir. Şu yoldan geliyorsunuz. Burada bizim evimiz. Zavallı da beni takip edecek. Beraber çiftliğe gideceğiz. Yem karmağa falan gittiğimizde hep peşimizden geliyor. Orada yemi karıyoruz, yemden döküyoruz. Daha sonra beraber zavallıyla geliyoruz. Bunlar meşhur Ali Beyköy gazları. Sokak köpeklerimiz. Şimdi bizim hayvanlar yüzde doksan beşe kendisi doğum yapabiliyor. Mesela dün akşam da simentallerden bir tane doğum yaptı. Bu da kendisi doğumunu yap gerçekleştiriyor. Mümkün olduğunca biz yanına sokulmamaya çalışıyoruz. Ee, yüzde beşi de işte böyle zor doğanlar, anne karnında fazla gelişenler. Bunlara mecbur müdahale ediyoruz. En son işte bir tosbiyi öyle müdahale ederek çıkartmıştı. Bu da e, cüssesi çok böyle iriydi. Kafası falan şişman kaslı bir buzağı doğmuştu. O yüzden öyle. Bakalım inşallah doğumu gerçekleştirmiştir. Hadi bakalım, sürpriz bekliyorum bize. Hayvan ilkine doğum yapacak. Tabii ilkine doğum yapmak da zordur. Ne yaptı? Daha doğuramadım mı? Evet, arkadan bacakları gelmiş. Daha doğumu gerçekleştirememiş. Abi bu durumlarda müdahale etmek gerekir. Çünkü suluğu patlamış bir yirmi dakika önce falan. Hayvan da yatıp kalkmış anladığım kadarıyla. Bakalım kendim müdahale edebilirsem edeceğim, edemezsem hemen Ramazan'ı çağıracağım. O da gelecek. Beraber doğum gerçekleştireceğiz. Dur bakalım kuzum. Dur, bir şey yok. Dur dur. Dönüp durmayalım. Ben seni bağlayayım. Şöyle. Şuraya zincirle. Gel. Etme, etme. Yapma kuzum. Dönüp durmanın manası yok. Dur bakalım, dur. Aa, ama böyle olmaz bak. Böyle doğum yapamayız. Etme.
Tuttum. Gel. Gel hadi. Başım döndü ha. Hayvan. Abi biz şimdi Ramazan çağıram. Doğuttururken tekrardan kayda devam edeceğiz. Evet değerli takipçilerimiz, amma oğlum geldi. Şimdi ineğimizi bağladık. Ayaklarını ipi taktık. Yavaş yavaş aşağıya doğru asılacağız. Hadi bismillah. Hadi aşağıya doğru, hadi kafası gelecek. Hadi. Ben kafasını açayım şöyle.
Hadi sen.
Hadi aşağıya doğru, hadi. Hadi geliyor.
Haydi geliyor.
Hadi geliyor. Hadi, hadi. İnek hiç zorlamıyor işte. Hadi gel.
Hadi yardımcı ol bize. Hadi.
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 Hadi inek yatma.
Yatsın yatsın yatsın. Yatsın yatsın. Yatması lehimize.
Hadi.
Asıl abi burnunu bir aç da nefes alsın yanma oğlum la. Bunu alır. Heh.
Ha. Tamam hadi.
Heh uzana. Hadi bismillah.
Hadi.
Haydi.
Hadi aşağıya doğru.
Şuraya gelebilirsin gari sen. Çomağa gel. Çomağa gel.
Çomağa mı gelir?
Ha beraber tutar.
Hadi bakalım.
Ha şöyle.
Bismillah. Hadi aşağıya doğru. Hadi, hadi kafası çıksa. Hadi gel.
Hadi.
Asıl.
Ama oğlumun kamerası <laughs> bu kadar olur. Tam doğum anında istop etti.
Tam çıkartma anında bu kadar mı? Maşallah çok güzel bir angus. Annesi de melez şavrole, angus melezi.
Bu anasını çözem gari.
Şuna bak ya. Erkek mi? Erkek.
Oğlan çocuğumuz.
Kapkara maşallah.
Anasını çözüver la.
Çözüvereceksin kanka dur.
Ben mi çözeyim? Dur.
Şu buzağı bir kendine getir.
Dur çözem ben. Evet abi bugün kameralardan yana yüzümüz pek gülmedi.
<laughs> Gülmedi bugün. Kameralar üzüyor bize.
Bu kadar kafana tak. Gete.
Hazırlığı yap, ayarla.
Hazırlı. Tam ne oldu galiba doğum anında istop etti.
Tam böyle bacaklar çıktı, hallolacak isobette. Göremedik uyanını. Şimdi buzağımız doğdu.
Evet.
Erkek buzak. Maşallah güzel.
Maşallah.
Annesi aslında buzağı çok iri değil.
Anası gıcık. Düve.
Anası ha çıkartamamış.
Düve daha hiçbir...
Şey yapamamış. Heves etmemiş demek ki. Zorlama kılmayı görmedim ben hiçbir.
Evet.
Ondan dolayı biz müdahale ettik, çıkarttık. Söylediğim gibi yüzde doksan beş kendisi doğuruyor. yüzde beş de böyle işte gördüğümüz kadarını çıkartıyoruz.
İlk doğumlarda.
İlk doğumlarda.
Evet.
Hayvanımızı asmadık abi. Burnuna saman dürttük. Herhangi bir bunalma yok.
Evet.
Asmak da şimdi pek önermiyorlar. Hayvan kendi kusmunu geri yutuyormuş falan böyle iyi olmadığını da söylüyorlar.
Ya doğum sırasında doğum suyu ya da zar dediğin denilen şu buzağının dışında kaplı çıkıyor ya.
Hı. Evet.
Bunlardan çok yuttuysa, çok bunaldıysa böyle bir kısa süreli bir asma gerçekleştirmek lazım.
Evet, öyle oldu mu gerçekleştirilebilir.
Ama her buzağı da doğdu hemen asam hemen asam diye bir şey yok.
Fırlatam diye bir şey yok abi.
Evet.
Annesinin annelik içgüdüsü güzel.
Çok güzel.
Hemen koyuverdik.
Acar sahip çıkıyor. Demin farklı bölgeleri çeken diye şöyle döndüm ya.
Güzelce yalıyor. Evet.
<laughs> Arkamda kafayı kaldırıp böyle bana bakıyor.
Çok sahipleniyor ya.
Sahipleniyor maşallah.
Evet. Maşallah demeyi de unutmayalım abi.
Yanına da koymadı zaten doğum anında.
Ama oğlum çok sakınıyor şimdi hayvanları çekme.
Öyle abi, nazar, ben nazara inanıyorum.
Ben de diyorum takipçilerimiz maşallah deme eksik etmez.
Bir şey olmaz diyorum.
Nazardan da korunuruz inşallah diyorum.
Allah'ın izniyle inşallah bakalım abi.
Evet abi, bu kış gününde bu doğum videosunun da sonuna geldik.
Evet. Dün akşam da bir doğum yaptık.
Evet, onu da gelirken anlattım. Ama oğlum dedim kendisi doğutturdu.
Anlattın mı?
Şimdi gidip çıkartacağız diye.
Maşallah. Evet. Şimdi böyle abi. Videomuzun sonuna geldik mi gari?
Bu şekilde. Geldik galiba abi.
İsmail de askere gitti.
Gitti.
Yunus da okula gitti.
Yalnız başımıza kaldık yine.
Kaldık. Hey bakalım, hayırlısı olsun.
Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun abi.
Evet. Kuyunun duyurusunu yaptın.
Heh, onu da ben yapmadım bunu. Sen bir ben çeviren şöyle kamerayı.
Abi yapaydın.
Sen niye video atmıyoruz kuyu videosu?
<laughs> Abi çünkü şu anda bakın hala kar yağıyor.
Durumlar ne onu bir anlat abi.
Şöyle göstereyim, bu kar, kış, kıyamet.
Devam ediyor.
Şu anda kuyunun başında çalışamıyoruz. O günden sonra bir gün daha çalıştık. Şu anda yüz yüz yirmi metreye indik. Çok ince bir uçla iniyoruz. İlk önce bir ince uçla yüz yirmi metreye ineceğiz. Sonra tarama dediğimiz daha geniş uçla etrafını kalınlaştırıp ineceğiz. Sonra kılıf borularını atacağız. Çakılı atacağız. Salacağız pompayı. Su çıktı mı çıkmadı mı bundan sonra bakacağız. Ama şimdi numune dedikleri şeyler güzel. Bir iki kere kaçak yapmış. Kaçak dediğin e, şu artezyen ya, toprağın altındaki boşluk böyle uzanıp gidiyor.
Hı hı. Boru gibi. Evet.
Oraya geldiğinde bu devir daim suyu kaçak yapıyor abi. Su kayboluyor ortadan. Bir iki kere kaçak yapmış. Kireç taşı çıkarmışlar aşağıdan. Böyle çakıllı, kumlu. Ee, şu an numuneler güzel. Su videosunu sizden paylaşacağız. Biz de merakla bekliyoruz.
<laughs> Evet, biz de çalışmaya bekliyoruz.
<laughs> İnsanlar ha, merakla bekliyoruz, merakla bekliyoruz. Biz de merakla bekliyoruz vallahi.
<laughs> Çok meraklandırıcı bir iş bu abi.
Bakalım son, sonuçları göreceğiz. Daha bundan sonra iki kuyumuz daha kazılacak Allah nasip ederse.
Göreceğiz.
Toplamda üç, dört hatta şuraya da kazacağız. dört kuyu kazılacak.
Bu sene kuyu senesi abi.
Kuyu senesi bu sene şey o ya, Çin, Çin
Tabii büyüyünce anlatırız. Sene bin dokuz yüz, aman ne bin dokuz yüzü geçtik hala.
iki bin yirmi ikide bir hayli geçti.
Onları dinliyorduk. <laughs> iki bin yirmi ikide.
He, emmin babam diyor ya, burayı doksan beşte vurduk.
Ha. <laughs>
O sene buraya vurduğumuz şeyle bir tane Doğan S L X alınıyordu falan diye emmim hep anlatır, biz de anlatırız.
Biz de öyle yaparız. Yıl iki bin yirmi iki. Biz de kuyuları gazdırdığımızda bir tane işte Honda C R V falan öyle şeyler biliyorduk deriz.
Bu, bu kuyuları gazdırmasaydık bir B M W X beşe biniyorduk. beş, dört, beş kuyular deriz ama biz yemedik, içmedik, binmedik.
<laughs>
Kuyu gazdırdık abi. Şimdi siz de bu nimetlerden faydalanıyorsunuz diye çoluğa çocuğa inşallah toruna tombala anlatırız.
İnşallah abi. İşte değnekçi dayım hakkında söylemek istediğin şeyler ama
Evet abi. Değnekçi dayım
bu şeyler doğru değil mi?
bize ulaşanlar oldu. Ha?
Metreler doğru herhalde. Dedikleri metrelerde.
Doğru, o kireç taşları, şunlar bunlar, o boşlukları falan hissetmiş dayı. Yani önemli olan suyun çıktığında otuz beş metre vurun bacak gibi su var burada diyor ya. Bundan sonra vuruyorlar, su çıkıyor harbiden.
Ha.
Dayımın da öyle yapacağız. Bakacağız, suyu verdiklerinde göreceğiz. Bir şey anlatıyordum. Denekçi dayıyı sordum, unuttum. Neyse.
Ben de unuttum.
Gidem gari hadi.
Hadi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.